Evet, merhabalar. Bu sanırım ilk böyle gezi videomuz olacak bizler için. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Giresun'dan çıktık, Ordu'ya gidiyoruz. Ordu bizim için çok güzel, çok özel bir yer. Çok seviyoruz ailecek. Ama hava biraz yağmurlu. Ne yapalım? Yasaklardan bugünü bulabildik ancak. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Değil mi? <laughs> Erken çıktı Harun ve bizi Ordu'ya getir- götürüyor. Anneciğim gel. Merhaba de anne.
Merhaba.
Merhaba. Kardeşi de yanında. O da ters durduğu için size şu an gösteremiyorum. Ee, koltuğunda oturuyor. Hep beraber böyle ailecek bakalım gezmeye gidiyoruz. Birazcık nefes alalım dedik. Yasaklardan çok sıkıldık. Özellikle ben çok sıkıldım. Şöyle biraz dolanıp geleceğiz. Evet, Ordu'ya geldik bile. Ama tabii biz sahili, sahili hedef aldık. Sahile gidiyoruz. Ordu'nun girişindeyiz şu an.
Dikkat et oğlum.
Şöyle aile portresi. <laughs> Ama küçüğüm yok, küçüğüm.
Küçük uyumuştur belki.
Küçük bayıldı en son. Yo.
Yok, ben buradayım diyor.
Bakalım neredeymiş? Neredesiymiş? Annesinin barlışı. Ha?
Neyse bakalım, birazdan karnımız da çok acıktı, bir şeyler sipariş edeceğiz. Biraz tıkınacağız. Sonra dolaşacağız.
Çekiliyor.
Ayaz hiç park görmemiş gibi. İlk gördüğü parka. <laughs> Anneciğim daha yeni çıktık. İlk gördüğün parka gümledin, hadi.
Ay, hava çok soğuk yalnız. Yürüyoruz ama güzel bir havada yürümeyi tercih ederdim.
Abiler balık tutuyor, gel.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Ordu manzarasına bakın. Burası Ordu Kültür Sanat Merkezi. Devlet Tiyatrosu. Görüyorsunuz sanırım. Akşam oldu artık. Böyle ışıklı ışıklı göstereyim size. Şurası da Ordu Merkez. O ışıklı ışıklı yanan yerler. Burası da Ordu Sahil. <laughs> Çok güzel adres veriyorum değil mi? Böyle yol boyunca burada yürüyebiliyorsunuz. Biz burayı çok seviyoruz. Uzun süredir de gelmiyorduk. İyi oldu. Hava biraz soğuk ama olsun. Şimdi artık dönüyoruz. Hem üşüdük. Çocuklar üşüdü biraz. Öyle işte. Pandemiden dolayı tabii biraz tatsız. Bankları falan da bantlamışlar. Oturulmasın diye. Şöyle göstereyim. Deniz manzarası olmazsa olmaz. İşte böyle.